Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Discord sunucum açıldı. Açıklama kısmında Discord linkimiz bulunuyor. Siz de Discord adresimize katılarak arkadaşlar güzel bir ortama katılabilirsiniz. Bunun dışında size bildiğiniz üzere skin pack videoları paylaşıyorum. Skin pack videoların indirme linkleri artık açıklama kısmında değil, Discord adresimizde olacak arkadaşlar. Yani skin pack'leri indirmek istiyorsanız paylaştığım onları Discord adresimizden indirebileceksiniz. Discord adresimize gelip arkadaşlar skin pack'leri indirebilirsiniz. Sadece aboneler skin pack'leri indirebiliyor. Abone rolü nasıl alacağınızı arkadaşlar burada abone rolü alma yazıyor arkadaşlar. Bunu da bu odaya okuyabilirsiniz. Abone rolü nasıl alacağınızı öğrenebilirsiniz. Abone rolünü aldıktan sonra skin pack kanallarını görebileceksiniz ve skin pack videoları ve indirme linkleri o kanalda yer alıyor arkadaşlar. Artık açıklama kısmında dediğim gibi yok. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi şimdi videoya geçelim.